Cinsellik konuşmak bana şey geliyor, hani, eee, mesela Tinder ya da benzeri aplikasyonlar vardır ya, işte, "Ne arıyorsun?" diye sorar insanlar birbirlerine. Hepsi de "Güzel bir ilişki arıyorum." Çok nadiren gerçekten böyle dürüst davrananlar var. İşte, eee, yani z- şey diyor, aaa, suç ortaklığını paylaşmak, suç ortaklığı yapmak ya da, işte, duyguları paylaşmak falan diye. Duygular dedikleri aslında tabii ki şey, hani, cinsellik ama ben şunu anlamıyorum hiç: Bir insanla cinsellik konuşmaya gerek yok çünkü, eee, zaten ilişki denen şey, hani, bir paket program diye düşünün. E, siz onunla ondan hoşlandığınız zaman normal bir arkadaşınızdan hoşlanır gibi hoşlanmıyorsunuz ki. Ondan bir, eee, karşı cins olarak hoşlanıyorsunuz ve o hoşlanmanın içinde kesinlikle insan temas da etmek istiyor. Bunu önceden sanki yazılı bir anlaşma yapıyormuş gibi konuşmanın âlemi yok. Belki seninle sevgili olacağız ama bunun yüzde bilmem kaçı seks olsun, yüzde bilmem kaçı bilmem ne olsun. Ya, çok absürt. Bir insanla sevgili olmak zaten o paket programın içine dalmak anlamına geliyor.